Namazla kavuşmak. Her şey dört Temmuz iki bin on üç tarihinde Ankara Yeni Mahalle'de başladı. O güne kadar cezaevinde çalışacağım aklımın ucuna dahi gelmezdi. Dini Yüksek İhtisas kursundaki Ali hocamız zaman zaman cezaevi hatıralarını anlatarak "İyi dinleyin, bazılarınız cezaevinde çalışacaklar" derdi ama ben hiç üstüme alınmazdım. O gün Ankara Yeni Mahalle'deydik ve ertesi gün kura çekimiyle tayinim cezaevine çıktı. Böylelikle benim için hiç beklemediğim yepyeni kapılar açılmış, bambaşka dünyalara, farklı hayatlara yol aldığım bir dönem başlamış oldu. Her türlü suçtan yatan insanlarla birebir görüşüp saatlerce vakit geçirilecekti. Acaba zarar verirler miydi? Benden bir dönem önce mezun olup aynı cezaevinde görev yapan Fatih Hocam'ı aradım. "Hocam çok güzel olur, her açıdan en hayırlısı olmuş. Bir an önce gelin, size ihtiyaç var" deyince sanırım biraz daha rahatladım. Bir de memlekete yıllar sonra dönme heyecanı olunca kabul ettik ve bir latife olarak düştük mahpus damına. Aslında cezaevi bir ders çıkarma, kendini yenileme ve yeni bir başlangıç için önemli bir kavşak niteliğindedir. Cezaevindeki ilk koğuş ziyaretimi hiç unutamam. Fatih Hocam, "Bugün D dört koğuşuna gidelim" dedi. Bahsettiği koğuşta uyuşturucu suçundan ceza alanlar kalıyorlardı. O ilk gün, ilk buluşma hala gözümün önünde canlanmaktadır. Memur bey koğuşun demir kapısını gıcırdatarak açtığında koğuş sakinlerinin dikkati üzerimizde yoğunlaştı. Yaz günü olması dolayısıyla hepsinin üstü açık, vücutları dövmeli, on kadar delikanlı bize çatık kaşlarla bakıyorlardı. İlk kez girdiğimden ürpermiştim ve Fatih hocamdan destek almak için ona baktım. O da aynı duyguları yaşamış olacak ki ikimizde de tereddüt oluştu fakat geri dönmek mümkün değildi artık. Nihayet tanıştık. Öyle güzel sohbet oldu ki on dört kişilik koğuşta on iki kişiyle ikindi namazını kılmıştık. Bu ilk ziyaretten öğrendiğim en önemli ders kesinlikle ön yargılara aldanmamak gerektiğiydi. İlk dersimi vermeye geldiğim o gün aslında kendi ilk dersimi almıştım. Yaklaşık bir ay sonra tekrar aynı koğuşa gittiğimizde oradaki gençler, "Hocam siz buraya geleli otuz üç gün oldu" dediler. Nasıl bu kadar ince hesapladınız diye sorduğumda, "Hocam sen o günkü ilk dersimizde namazın öneminden bahsetmiştin. Biz koğuş olarak o gün bugündür namazımızı kılıyoruz. Bugün tam otuz üç gün oldu. Biz otuz üç gündür hiçbir vakit namazımızı bırakmadık" dediklerinde nasıl duygulandığımı anlatamam.